Merhaba, bu videoda nunofelting şal yapacağım. Zeminde ipek kullanıyorum. İpeğimin eni elli beş santimetre, boyu da yüz seksen santimetre. Burada kullandığım Güney Amerika Arjantin merinosu uzun ince liflere sahip. Yünün üzerine beyaz tensel döşeyeceğim. Böylece ışıltıları olacak. Şimdi, e, ipek çok hafif olduğu için en ufak bir hava sirkülasyonunda zeminden kalkıyor. O yüzden onu suyla ıslatıyorum. Kenarlarındaki makas izlerini içe katlayarak yok ediyorum ve ıslatıyorum. Kullanacağım yün serme yöntemi bulut şeklinde olacak. Yün tutamını yandan çekerek buluta benzer çok ince yün lifleri elde edeceğim ve bunu ipeğin üzerine döşeyeceğim. Kumaş kenarına farklı yönde yün döşüyorum. Burada bir kısmı ipeğin üzerine, bir kısmı da dışarıya gelecek şekilde dikey yönde bir sıra yün döşeyeceğim. Sonra buraya ekstra yün koyarak uca doğru yapraklar ve güller oluşturacağım. Bulut şeklinde yün sermenin kolay yolu birkaç tutam yünü üst üste koyup avucunuzun içine alıp yandan çekiştirmektir. Düşen yünleri de elinizle ekstra açarak biraz daha geniş yüzeyli bulutlar elde edebilirsiniz. Tıpkı pamuk şeker gibi oluyor bunu döşediğinizde yüzey. Kenardaki katladığım ipeğin çıkmaması için, yünle kaynaşması için üzerine bir miktar yün koyuyorum. Bu dikey yönde de olabilir, bulut şeklinde de olabilir. Evet, yerde çalışıyorum. Çok uzun bir şal oldu bu. yüz seksen santimetre boyunda, elli beş santimetre eninde bir ipeğin üzerine yün döşedim. Beyaz tenseller döşüyorum. Tensel hem sedefsi bir parlaklık veriyor yüzeye, hem de yünün ciltte oluşturabileceği o ım, kaşıntıyı da engellemiş oluyor. Daha ipeksi bir yüzey oluşturuyor. Aynı zamanda daha yumuşak bir yüzey olmasını sağlıyor. Bu çalışmada yaklaşık on gram tensel kullandım ve şalın tüm yüzeyinde toplam altmış beş gram kadar merinos yün kullanmış oldum. Uç kısma dikey yönde yün ve tensel seriyorum. Bunları daha sonra keçeleştireceğim ve makasla keserek yaprak şekli vereceğim.
Şalın ucuna çiçek yapmak istiyorum. O çiçeğin de uzun sapları olsun diye düşündüm. Ee, öncelikle kuru zeminde ileri geri ovarak yünümü ip haline getiriyorum. Bunu direkt eğer ıslak zeminde yaparsam yün yapışıyor ve bu şekilde ileri geri hareketim zorlaşıyor. İp şekli aldıktan sonra artık yüzeyi ıslatıyorum ve, e, sabunla ovarak keçeleştiriyorum. İki ucun kuru kalması gerekiyor. Çünkü bunun bir tanesi şala, diğer ucu da çiçeğe gelecek ve onları o zaman keçeleştireceğim. Şu an kuru kalmaları gerekiyor. Birkaç farklı boyda çiçek yaptım. Bunlardan bir tanesi bu şekilde. Önce artı yapıp sonra artının kenarlarını yünle kapatarak bir çiçek deseni oluşturdum. Bunu açık şekilde kullanmayacağım. Ee, şunu söyleyeyim. Orta kısmını kesinlikle keçeleştirmiyorum. Öncelikle yapraklar keçeleşiyor. Orta kısmı ıslak ama keçeleşmeden kalması lazım ki sapın ucundaki o kuru yün kısmı oraya geldiğinde güzelce tutunabilsin. Eğer keçeleşmiş iki yüzeyi birleştirirsek bunlar birbirine tutunmaz. O yüzden yün halinde kalmaları gerekiyor. Yaprak yaprak değil de bütün yuvarlak şeklinde de yapabiliriz bu aşamada. Daha sonra yaprakları makasla keserek de oluşturabiliriz. Şimdi sapın ucundaki kuru yün kısmını ıslak çiçeğin yüzeyine tam ortaya yerleştiriyorum. Bir miktar suyla ıslatarak bastırıyorum. Çiçeğin sapı iyice tutunduktan sonra artık avcumun içinde çiçeğe istediğim şekli verebilirim. Burada ben lale şekli vermek istedim. O yüzden uzun yapraklara ihtiyacım vardı.
İstediğim şekli vermek için ortasına pimpon topu koyacağım. Şu an sabunlu, bunu sadece göstermek için yapıyorum. Duruladıktan sonra son aşamada bu şekillendirme işlemini yapacağım. Ortasına pimpon topunu koyup daha sonra bunu bağlayacağım ve o şekilde kuruduğunda üst kısmı bombeli, uç kısmı da böyle ince bir çiçek olacak. Burada sapı yerleştirirken yünün biraz zayıf olduğunu gördüm ve ekstra yün ekledim. Bu şekilde de e, dalın oraya yapışmasını güçlendirmiş oldum. Sap kısmının yaprak kısmına yapışmaması gerekiyor. O yüzden araya bir bariyer koydum. Herhangi bir naylon, bir plastik yüzey bu işi görür. Bu şekilde düz bir şekilde artık ovalayabilirim. Çiçekleri şimdi şala yerleştiriyorum. Koyduğum yerin üzerine bir miktar daha yün ekleyerek kapatıyorum.
Sabunlu suyla ıslattıktan sonra üzerini bir plastikle örteceğim ve zımpara makinesiyle ilk ovma işlemini yapacağım. Zımpara makinesi yüksek titreşim sağladığı için benim ilk ovma işlemimi daha kısa sürede halletmemi sağlayacak. Ama zımpara makinesi yoksa da sorun değil. Tüm yüzeyi bununla birkaç dakika ovduktan sonra üzerine tül serip elle ovmaya geçeceğim. Bunu her iki yüzey için de yapacağım. Büyük bir parçayla çalıştığım için yüzeyin tamamını bir seferde ıslatmak yerine parça parça ılık suyla ıslatıyorum. Böylece soğumasını da engellemiş oluyorum. Uzun bir parçayı çevirmenin, ters çevirmenin en kolay yolu onu rulo haline getirip sonra ruloyu tersten açarak tekrardan yüzeye sermektir. Şu an ipek yüzeyin bana doğru baktığı, yün yüzeyin ise yere doğru baktığı yöndeyiz. Her iki yüzeyi de ovdum. Ters yöndeki yün lifleri ipeğin içinden geçerek diğer yöne doğru geçmişler. Bu keçeleme işleminin iyiye gittiğinin işaretidir. Yünü döşediğim yüzeyde de yün ve kumaş birbirine tutunmuş. Yani keçeleşme başarılı olmuş. Şalı rulo haline getireceğim. Çiçek yüzeyleri birbirine yapışmasın diye içerisine plastik poşet koydum ve bu şekilde rulo yapacağım. Havuz makarnası üzerine saracağım ve yuvarlayacağım.
Rulodan çıkardığım parçamı bir tepsiye koydum. Zeminde bir plastik var. Yüzeyi pürüzlü bir plastik. Onun üzerinde gelişigüzel yoğuruyorum. Arada fazla suyunu da bir havluyla alıyorum. Şalı enine ve boyuna yuvarlamam gerekiyor. Burada çiçekler yeterince sıkılaştığı için işleme dahil etmiyorum. O yüzden sadece ipek kısmını yuvarlıyorum. Hem boyuna hem de enine. Bu şekilde yünle ipeğin daha sıkıca birleşmesini ve kaynaşmasını sağlıyorum. Sıcak su hazırladım. Şalımı onun içine atıp hem duruluyorum hem ısıtıyorum. Böylece keçeleşmeyi de hızlandırmış oluyorum.
Sıra uçtaki keçe kısmı yaprak formu vermeye geldi. Bunu ilk başta da aslında yaprak şeklinde döşeyerek yapabilirdim. Ama bu şekilde yapmayı tercih ettim. Kenarlara minik çentikler atarak uzunlu kısalı çeşitli yapraklar oluşturacağım. Kesilen yerler mutlaka, e, tekrardan su ve sabunla ovulmalıdır. Çünkü makas değen yerler artık açık uç haline gelmiştir. O yüzden bütün çalışmalarda makas değen her yüzey su ve sabunla mutlaka ovulmalıdır ki sağlam bir yüzey oluşsun. Şalımı duruladım ve son suya bir miktar sirke koydum. Sirkede beklettim. Daha sonra bunu tekrardan durulayacağım. Ve, e, güzel bir koku vermesi için, ekstra yumuşaklık vermesi için son durulamadan önce birazcık yumuşatıcı koyacağım ve onu da bekleteceğim. Yaklaşık yarım saat yumuşatıcılı suda kaldıktan sonra durulayacağım. Fazla suyunu alması için bir havlunun arasına koyacağım ve bir süre böyle bekleteceğim.
Nemliyken bol buharlı ütüyle ütülüyorum. Çiçekleri burada çok fazla ütülemeye gerek yok. Bir miktar ıslak olması gerekiyor ki, e, içerisine biraz sonra top koyacağım ve şekillendireceğim. O yüzden çiçekleri fazla ütülemiyorum bu aşamada. Yaprakları biraz açtım. İçine pimpon topunu koydum ve bunu sıkıştırmam gerekiyor açılmaması için. Minik lastikler kullanıyorum bu aşamada. Bunu da içine top koymadan kurutmayı deneyeceğim. Bir gece kendi haline bıraktım, kurudu ve şimdi içinden topları çıkarıyorum. Evet, hepsi bu kadar. İki günlük emeğin sonucu bu güzel şal oldu. Yakından da harika görünüyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.